Anne, bir dersin daha var değil mi?
Evet canım.
O zaman ben seni kantinde bekleyeyim.
İyi, tamam. Hayırdır? Sınıfa kadar geldiğine göre önemli bir şey olmalı.
Ben sabah izin verdiğin için teşekkür ederim.
Ve?
Savaşı tekrar görmeye gidebilir miyim?
Hayret Nazlı, şaşırtıyorsun beni. Ben pek alışkın değilim senin böyle izin almalarına.
İyi, beni böyle terslemeye devam mı edeceksin anne? Ben için rahat etsin diye söylüyorum, Selin'le Ali de gelecek.
Ay, çok rahat etti. İyi tamam, git hadi.
Sağ ol. Anne ya, daha ne kadar böyle mesafeli davranacaksın bana? Tahmini bir süre verebilir misin?
Veremem.
Anne!
Efendim Nazlı.
Ya ben böyle mesafeli olduğun zaman çok üzülüyorum. Ne istersen yaparım.
Ben şu anda hiçbir şey istemiyorum. Çok memnunum hayatımdan. En azından kafamda bir Nazlı sorunuyla uğraşmıyorum.
O adamla görüştüğünü bildiğin halde neden bana söylemedin oğlum?
Evet, ne oldu?
Neden söylemedin?
İşte böyle tepki vereceğini bildiğim için.
Madem böyle tepki vereceğimi biliyordun, o zaman niye engellemedin? Ha?
Niye engelleyeyim? Kadın mutsuz, yalnız. Kendi hayatını yaşamasın mı?
Ben öyle bir şey demedim.
Öyle diyorsun. Sen orada kendi ailenle kendi yaşamını kurdun. Bu kadın burada çürüsün. Bu yaptığın çok bencilce.
Ben öyle bir şey istemiyorum. O adam...
O adam ya da başkası. Buna annem karar verir.
Oğlum, sakin ol. Ne olur. Kavga etmeyin.
Kavga etmiyoruz anne. Kavga falan yok.
Bakın o adamla ilgili bilmediğiniz şeyler var. O adam da kötü bir şey var yani kötü.
Ne var? Ne olabilir? Ne yapabilir? Zarar mı verebilir? Döver mi? Boğazını mı sıkar? Senden daha fazla nasıl zarar verebilir?
Senin tek derdin ne biliyor musun? Hiçbir şey senin kontrolün dışında olmamalı. Hiç kimse senden habersiz bir şey yaşamamalı. Bu değil mi?
Ben sadece sizin iyiliğinizi düşündüm.
Düşünme baba. Annemi rahat bırak.
Tamam peki. Peki oğlum. Rahat bırakacağım. Sonra bu isteğinden pişman olma ama.
Bunu yapmak zorunda değildin.
Ben artık mutsuz olmanı istemiyorum anne.
Teşekkür ederim. Mavi.
Selam. Başım belaya girmez değil mi?
Merak etme. Sadece müşterim görecek.
Hoşça kal.
Bombaya bak. Haluk Bey, önemli bir gelişme var. Akşama mutlaka görüşelim.
Oh, mis gibi. Oh, insanın temiz çarşafları olsun yeter. Ne güzel oldu işte.
Buraya temelden girmek lazım. Ne yapsan olmaz.
Selin, negatif negatif konuşmasana. Mis gibi oldu işte.
Banyodaki böcekler çok sevinecekler.
Yani benim için yeterli.
Ayrıca o resepsiyondaki oluşum ben içeri girerken bana böyle pis pis baktı. Bu otelde başka şeyler dönüyor, ben söyleyeyim.
Selin yeter. Allah Allah. Sen moral bozmaya mı geldin acaba?
Ben gayet iyiyim.
Ayrıca bakarsın kendi evimizi düzenleriz bir gün ha.
Ya Savaş.
Ben buradayım. Hey. Ayrıca o biraz önce böyle üstü kapalı bir şey mi dedi acaba?
Biz seninle birlikte kaçıyorduk.
Kaçıyorduk.
Ay iyi ki kaçamadınız.
Sen git kapıya bak kapıya.
Aa, Aliş.
Ne haber?
Onlar ne?
Atölyedeki eşyalarını getirdim.
Adamsın. Giyecek hiçbir şeyim kalmamıştı oğlum.
Süper.
Artık Ali de geldiğine göre bu çok çok uzak galaksiden kalmış yerden gidebilir miyiz?
Ya biraz daha kalsak.
Yemek?
Ne yiyeceğiz? Böcekleri mi?
Pizza söyledim de.
Bütün gün odasından çıkmadı dediler.
Çıkmak için nedenim kalmadı.
Savaş'la konuştuğumu söylemeye geldim sana.
Savaş. Ahmet Savaş nasıl? Nerede şimdi?
Savaş çok iyi. Endişelenecek bir şey yok.
Benden bahsetti mi?
Bahsetmemeyi tercih ediyorum. Olumlu bir şey beklemek için henüz çok erken.
O iyi olsun. O iyi olsun yeter.
Abla, sen de iyi ol. Hadi gel.